Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet, kuşlarımızı şöyle dışarıya çıkarttık. Maşallah. Hepsi zımba gibi arkadaşlar. Bir, bir yarım kilo yem döktüm. Üstüne şimdi bir yarım kilo daha yem döktüm şuraya. Canavar gibi saldırıyorlar. Haliyle mevsim geçişleri arkadaşlar. Bu ara yani kuşlarda böyle kusma, ne bileyim rahatsızlanma ister istemez oluyor. Havalar soğuduğu için. Özellikle kümeslerin havalandırmasına filan çok dikkat edin. Yazın o bol bol açtığımız havalandırmalar, hani kümese giriyorsun çok sıcak diye sağdan soldan açtığımız havalandırmalar şu anda cereyan yapıyor arkadaşlar. O havalandırmalara dikkat edin. Kümesin ilk bir giriş kapının altından mesela bir açarsın. otuza on bir havalandırma. Bir de kapının direkt tam e, paralel yukarıdan bir otuza on açarsınız ki hayvanlar ceyranda kalmasın. Alttan giren hava tekrar kapının üstünden çıksın diye bir kümesin girişinden açıp, mesela bir bu girişten açıp bir de arkadan havalandırma açan arkadaşlar içerideki e, tüyler şeyler çıksın diye havalandırmaları artık kapatın arkadaşlar. Artık hastalık şeyi başlar yani cereyandan dolayı kuşlar hasta olur. Bakın normalde kuş üşümez. Ee, yani hava soğuk diye bir kuş üşümez arkadaşlar. Ama bir kuş cereyanda kalırsa muhakkak hasta olur. Bu insanda da aynı, aslan da olsa kaplan da olsa cereyanda kalırsa hasta olur sürekli rüzgar yemesiyle. Ee, kümeslerin altını sürekli kuru tutmayı ihmal etmeyin. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Kümesin zemin sürekli kuru olsun. Rutubetin olduğu yerde hastalık bitmez. Buna da çok dikkat edin. Kümesleriniz fix kuru olsun. Bunlar kısa nacizane tavsiyelerim olsun. Terasla ilgili çok güzel olmuş diye güzel yorumlar geliyor. Eyvallah arkadaşlar, sağ olun. Allah size de daha iyilerini nasip etsin. Elimden geldiğince güzelleştirmeye çalışıyorum. Şimdi size danışacağım bir şey var. Aslında birazdan yapacağım da e, size de bu videoda bildireyim dedim. Şimdi karşıdaki iki tane portatif kümesim var. Soldaki karantina, sağdaki özel Miro, e, Vantebilek ve Altunilere ait biliyorsunuz. E, karantina kümesinde kuşlar zaten öyle şey değil yani. Böyle aman aman bir hastalığı yok. Al mesela şu karantina adayı. Hayvan orada pusuyor. Dedim ki bunu atalım karantinaya. E, böyle kuşlar var. Şimdi içeriden bir tane eşhane ayırsam karantinaya. İçeride biliyorsunuz e, eşhanelikler var. Şöyle gidelim.
Evet. Mesela şu alttan, alt değil de altta karantina olmaz. Kuşlara zemine yakın. Ee, yani yerdeki kuşlarla bir karantina kümesi olmaz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Karantina yukarıda bir yerde olur. Hani direkt yerde kuşlarla temas etmesin diye. Şimdi e, bunların birini karantinaya çevireyim diyorum. Zaten karantinaya attığım kuşlar öyle aman aman ağır kuşlar değil. Çok ağır olursa arsaya götürüyorum. Arsada karantinada kalıyorlar. Şu an buralar hınca hınç kuşla dolu. Gördüğünüz gibi. Ee, bunlarla ilgili hem projelerim var hem de ticari amaçla getirdik arkadaşlar. Ee, şimdi arsadan biri uçuruyorum. Ee, buradan arsaya tekrar ekstra ekstra kuş götürmek istemiyorum. Yani orada dört tane miro uçuruyorum ya. O dört tane miro kalsın. Yani buradan oraya bir ekstra kuş eklemek istemiyorum arkadaşlar. Ee, peki ne yapacağız? Dedim ki buradan şu portatif var ya dışarıdaki. Şimdi ben bu Arapları üretmek istemiyorum. Araplar mesela on dişi on erkek ama ee, şöyle söyleyeyim. Ufuk abim zaten bunları üretiyor biliyorsunuz. Hatta şöyle bir, bir yirmi tane daha ekstradan Ufuk abinin kümesi de var. O yüzden ben bunları üretmeme gerek yok. Şimdi uçurayım. Atmaca. Bakın arkadaşlar yani çatıda bile şey var. Bak atmaca şurada iki tane karga atmacayı kovalıyor. Az önce de bu çatıya daldı. Buraya daldı. Acaba diyorum hani uçursam mı? Sadece bir e, denesem mi diye düşünüyorum. Ama Ufuk abinin orada buraya kuş bakışı yakın arkadaşlar. Ee, kuş bakışı ne kadar mesafe var aramızda? Bir, bir, iki buçuk kilometre falan var. Yani buradan Araplardan kaldırdığım zaman geri gideceğine yüzde bir milyon eminim arkadaşlar. Yani ondan hiç şüpheniz olmasın. Çünkü daha önce dört tane aldım. Burada bir hafta falan bir bantlı tuttum. Kaldırdım, direkt gittiler arkadaşlar. Hiç ikilemediler yani. Ee, şey mi yapsak acaba? Şimdi bu Ufuk abi orada sürekli hani üretim var ya. E, yavrular da var. Şimdi bunları zaten ticaret amaçlı getirdik. Arapların hepsi gidecek.
Birkaç on takıma yakın, aynen dediğim gibi on takıma yakın Arap var. Şu anda sağlık sıhhat şeylerini yapıyorum zaten. Bundan önceki videoda söylemiştim. Mesela bunda kasamolinli su var. Şunda probiyotikli su var. Hani millete de gitmeden, Ufuk abinin kuşları zaten genel anlamda sağlıklı da. Hani bir tık da ben de burada şeyini yapayım dedim. Ee, hani ishali misali varsa hayvanların onu keseyim dedim. Bunları şimdi göndereceğiz Arapları. Bu yeni çıkan yavrularından böyle gökyüzünü göstermedi, uçurmadıklarından diyorum. Ee, bir dört beş takım alıp şuraya bir kümes Arap koysak mı acaba? Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir de içeriye altı tane posta getirmiştim. Arkadaşlar, ee, altı adet posta var içeride. altı adet postayı şu portatifin birine atsam diyorum. Bir tanesine altı adet posta. Bir tanesine de Arap getirdik full. Ee, içeride yine getirdiğim güzel oyun kuşlarından var. Şeyde. Eşhanelerin içinde. Çakmaklı makmaklı onlardan filan var. Onlarla birlikte diyorum burada. Sadece kış bu üç ay dört ay işte. Burada şu zemini alıştırsam şu, şurada alışır. Şu çamaşır ipini e, inen kuşa bir şey oluyor. Bu korkuyor. <clears throat> Çamaşır ipini muhtemelen kaldırırız diye düşünüyorum. <clears throat> Şuraya diyorum posta koyayım. Şuraya diyorum Arap koyayım. <clears throat> Şimdi videoların biraz hareketlendirmek lazım. Aslında kümes ziyaretlerine gitsem olur. Ya da ne bileyim gidip ee, Serik'te mesela çocuklara her gittiğim kümese ne bileyim hediyeler böyle yemlik, bolluk, e, güvercin, kuş olmayana falan versem bu tarz videolar da çekebilirim. Ee, bir de böyle düşünüyorum. Yani bu altı tane posta var. Postaları alıştırayım. Çatıya terasa alışması zor oluyor. Yer kümesi biraz daha kolay. Mesela buradan çatıdan posta aşağı düştüğü zaman ee, direkt bir sıkıntı oluyor yani. Kayboluyor hayvan buradan aşağı düşer düşmez. Ama yer kümesinde daha kolay. Yani çatıya posta alıştırması biraz daha zor. altı tane diyorum posta alıştırayım. Ama böyle şey değil. Ee, atım. Atım mı yapsak yani postalara? Mesela buradan alıştırdım. Götürdüm beş yüz metre ileriden attım. Sonra mesela bir kilometre ileriden attım. Sonra götürdüm mesela şeydeki ee, Arsadaki kümes var ya, gittim oradan attım. Beleğe götürdüm. Belekten attım. Mesela Serik'te işimiz oluyor. Hani buradan mesela kuş göndermeye gidiyoruz sabah. Postaları da doldur. Kutunun içine götür, Serik'ten at. Mesela arada Veysel'le şeye gidiyoruz. Ee, Antalya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Doldur postaları, götür Antalya'ya. Yani bu kuşlara böyle atım yapsak mı diye onu da düşünüyorum. Ee, videolara bir değişiklik, bir ayrıcalık olur. Şimdi mesela bunları satsak altı tane posta var. üç yüz üç yüz elli lira. Yani ama mesela örnek veriyorum şu bir tane Miro'nun parası bile değil yani o kadar kuş. Ama videolara böyle değişik bir içerik ol, e, olabilir diye düşünüyorum. Sizin bu konu hakkındaki görüşleriniz. Dediğim gibi Arapları <clears throat> şimdi bunları ben uçurmayı düşündüm. üç gündür kuşlar burada. Ee, şimdi attım daha önce iki üç tane mi geri gitmişti? üç tane falan geri gitmişti. Daha önce ben buraya getirdiğimde Arap geri gidiyorlar. Niye geri gidiyorlar? Ondan da bahsedeyim. Şimdi Ufuk abi kuşları dışarıda full sürekli açık bırakıyor arkadaşlar. Yani kapı full açık. Artık Araplar gire çıka gire çıka şey yapmışlar. Ee, burayı da öğrenmişler. Mesela kumru geliyor kalkıyor, Araplar bir saat uçuyor. Atmaca geliyor kalkıyor, Araplar bir saat uçuyor. Bir de geniş uçuyorlar. Kuşların şeyinde var. E, huyunda var geniş uçmak. Hayvan alıyor başını gidiyor. Aslında tam ideal oyun kuşu arkadaşlar. Yani e, uçurduğunuz oyun kuşunun geniş uçması lazım. Bölgeyi tanıması lazım. Gözden kaybolup atım yapıp gelmesi lazım. Bunlar tam bundan. Ama geniş uçtuğu için benim burayı da öğrenmişler. Buradan attım mı direkt yerlerine geri gidiyorlar. Ya bunların hepsini satacağız. Ee, şeylerden böyle hani cik yavrulardan kaç tane var abi diyelim. Mesela altı tane cik yavru var. Ya da seçtiklerinden, gökyüzü görmemişlerden. Tutacağız, bunlardan getireceğiz. Bunlardan uçuracağız. Ee, ben kuşların damarına çok güveniyorum arkadaşlar. Kuşlar yani adam yirmi senedir bunlara emek veriyor. Ee, bir de bir tarafı Kırıkkale olduğu için kuşların. Bana Ufuk abinin orada e, ben bir iki tanesini izledim. Mesela adam uçuruyor, bir tane ayna kuyruk uçuruyor. Hayvanı ikinci, üçüncü gün göremiyoruz. Çünkü atmaca affetmiyor arkadaşlar. Adam işe gittiği için mesela gündüz atıyor ayna kuyruğu diyelim. Sabah giderken hani indiğinde diğer kuşların yanına iniyor ama biz sürekli şeye baktığımız için hani mesela kuş uçuruyoruz, başında bekliyoruz. Atmaca gelirse silah sıkıyoruz, bilmem ne yapıyoruz, bir şekilde korkutuyoruz. Kuş orada tamamen kendi kaderine e, bağlı oluyor Ufuk abinin orada. E, atmaca da geliyor, bir vuruyor, götürüyor yani kuşu.
Birkaç tane videosu vardı WhatsApp'tan attığı. Onlara filan baktım. Sesi, şamatası çok güzel. Yani o yüzden bir burada bir dört beş tane bir uçurmak istiyor insan. Yani bir dört beş tane uçurasım var. Ee, o yüzden şu portatifleri birini posta, birini de Arap olarak yapayım diyorum. Arsada da Miro uçuyor. Kendim burada uçuracağım Miro'yu da portatifte değil de zaten hani Miro'lar buradan çıkıyor büyük kümesten. Ee, buradan da Miro uçururuz diye düşünüyorum. Şimdi postayı buraya alıştırması sıkıntı olacak. Ee, altı tane var. iki üç tanesi muhtemelen kaybolabilir. Hele ilk uçumlarda buradan. Araplar da biraz uğraştıracak da yani böyle bir fikrim var. Şurada altı tane bakıcı var. Az önce yemlik bulamadım. Yemi buraya döktüm. Ee, almak isteyen olursa yüz seksen lira arkadaşlar. Az önce Instagram'a attım da. Ee, Instagram'dan almak e, alan olmazsa hemen bu videoyu bir yayınlarım zaten. Bir, bir buçuk saate belki. Bunlar Samet kardeşimin bakıcılarından arkadaşlar. Samet'in kümesinden aldım. Üst seviye platin baktırıyor, Miro baktırıyor biliyorsunuz. Hepsini yüz seksen artı yola göndereceğim. Yani yüz seksen liraya şu an bir çuval yem bile etmiyor. Dün elli kilo buğday aldım arkadaşlar. üç yüz T L olmuş. elli kilo buğday Antalya'da üç yüz T L güncel şu an. Yani bir çuval yem parası bile değil. Bunlar bakıcılar. Hani bunları isteyen varsa Instagram'dan bana ulaşsın arkadaşlar. Bunları göndereceğim. Sonra buraya posta alırız. Şuraya Arap, Miro filan derken böyle değişik bir şeyler yapayım diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşürüz arkadaşlar.